Bugün Osmaniye ilimizde faaliyet gösteren Maskan Ticareti ziyarete geldik.
Hoş geldin abi.
Bünyamin abi, öncelikle kendini sonra da işletmeni bize tanıtır mısın?
Adım Bünyamin Maskan, 1979 Osmaniye doğumluyum. Evli ve iki çocuk babasıyım. Rahmetli babam 1950'li yıllarda buz satışıyla maskan ticareti kurmuştur. 1987 yılında ise abimle beraber ambalaj sektörünü de üzerine ekleyerek işlerimize devam ettik. 2011 yılından itibaren ise ürün çeşitlerimizi biraz daha arttırarak şu anki maskan ticaretin faaliyetlerini devam ettirmekteyim.
Bünyamin abi, ürün çeşitlerin kimlere hitap ediyor?
Ürün çeşitlerimiz düğün, cenaze, iftar yemekleri gibi toplu yemeklerin olduğu organizasyonları, ayrıyeten iş yerlerine ve evlere hitap etmekte.
Bu ürünler neler abi?
Düğün, sünnet gibi organizasyonlardaki ürünler plastik tabaktır, çataldır, paket tuzdur, işte çöp poşetidir, bardak sudur bu şekilde. Evlerde çöp poşeti, buzdolabı poşeti, aynı zamanda saklama kapları, köpük kutular, evdeki kullanıcıların ihtiyaçları bu şekilde. İş yerlerinde ise desenli, desensiz, baskılı, baskısız çöp poşetleri, temizlik malzemeleri gibi çeşitlerdir.
Son olarak bu işi yapmak isteyenlere tek cümleyle ne söylemek istersin abi?
Dürüstlük ve samimiyet her zaman kazandırır.
Abi çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Hayırlı işler diliyorum.
Selametle.